Suriye'de yaklaşık 3 yıldır devam eden savaş 130 bine yakın kişinin ölümüne ve 8,5 milyon kişinin evlerini terk etmesine neden oldu. Bu ülke nüfusunun neredeyse yarısı. Birleşmiş Milletler 9 milyondan fazla Suriyelinin yardıma muhtaç olduğunu ancak çatışmalar nedeniyle yardım alamadığını bildiriyor. Batı baskısı bölünmüş muhalefeti isteksizlikle de olsa konferansa katılmaya ikna etti. Ancak muhalifler rejim yetkililerinin görüşmeleri Esad'ın gitmesi tartışmalarından başka bir yöne çevirmeye çalışması durumunda masadan kalkacaklarını söylüyor. Ateşkes, tutsak değişimi ve insani yardım koridorları açılması konuları da masaya gelecek. Londra'daki Chatham House Düşünce Kuruluşu uzmanı David Butter bu konularda ilerleme sağlanmasını beklemiyor ve en iyi olasılıkla izlenecek yol konusunda anlaşmanın mümkün olabileceğini söylüyor.
If there is.
İki tarafı buluşturabilecek bir taslak ortaya konabilirse bu hiç yoktan iyidir. Bence bu noktada beklenebilecek en iyi gelişme bu olur.
İran, Suudi Arabistan, Katar ve Türkiye gibi kendi çıkarları olan bölge güçleri işleri iyice karmaşık hale getiriyor. Chris Doyle, Suriye'deki savaşla ilgili bütün tarafları memnun etmenin mümkün olmadığını söylüyor.
These actors have also.
Tarafların tüm amaçlarına ulaşamayacaklarını anlamaları ve Suriye'yi sarmalayan ve savaşın başlamasına neden olan uzlaşmazlık ortamından çıkmak için çaba harcamaları gerekir.
Konferansa ev sahipliği yapan Birleşmiş Milletler, Suriyelilerin çaresizliğini uzun süredir gündeme getiriyor. Ancak uzmanlar konferansın daha çok büyük güçlerin diplomatik bir girişimi olduğunu ve belki Suriyeli taraflar arasında bir süreç başlatabileceğini düşünüyor. Savaşı sonlandırmak ya da savaştan etkilenenlere yardım konusunda beklentilerse son derece düşük. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.